Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün e, genel bakım yapacağız arkadaşlarım. Genel tarot bakımı olacak ve sizlere özel, aklınızdaki kişiye özel de tarottan sorular soracağız. Ee, evet arkadaşlar. Şu telefonumuzu sessize alalım. Genel bir bakım, kolektife zamansız zamana bir bakım. Ne zamana niyet alırsanız o zaman izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, herkes izleyebilir dediğim gibi. Ee, abone olan, beğeni atan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Ee, kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklındaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Birkaç gündür videoları yenileyemedim, yükleyemedim. Tripodum kırıldı. Ee, iptal oldu direkt. Şimdi yenisiyle sağlam bir şekilde tekrardan başladık ve devam ediyoruz. Haydi bakalım. Niyetiniz niyetim olsun diyorum. Kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet, e, Instagram Duru Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten de bizlere ulaşabilirsiniz. Şöyle bir bakıyorum genel. Bir izleyelim, başlayalım. Evet arkadaşlarım, fincanın sap kısmından başlıyorum. Ama şurada dikkatimi çeken, bakın bir kişiyle nasıl sarılıyorsunuz. Ama evet, aşk var, kavuşma var, sevgi var. Ee, lakin arada da bir üçüncü kişi var. Üçüncü kişi eştir, dosttur, arkadaştır, herkes olabilir. Üçüncü kişilere dikkat edin. Evet, kavuşuyorsunuz ama üçüncü kişilere dikkat edin. Zaten devam etmiş o fincanının genelinde tilki dolu çıktı. Tilki var birkaç yerde. Ee, biraz fazla şekilde tilki var arkadaşlar. Tilkilere biraz dikkat. Anahtar çıkmış. Çok güzel bir anahtar. Bir kapıyı açıyorsun arkadaşım. Ee, böyle iki girişi olan enteresan uzun büyük bir bina. Hemen yanında da bir kapı. Okulda olabilir, işte olabilir. Ee, ters gibi duruyor şu an. Yani e, olmamış bu iş henüz, hala olacak. Olması için de yanında zaten çok güzel bir anahtar atmış. Çok güzel bir aydınlık bir anahtar var. Bir işinin olmasıyla inşallah rahata kavuşacaksın arkadaşım.
Kızgın bir boğa var. Etrafında birileri kızgın, birileri öfkeli. Ee, isminde soy isminde Sivas'ın S'si olabilir. Bir çatışabilirsiniz. Kişi biraz öfkesine hakim olamayan bir karakter galiba. Biraz tartışma geçebilir aranızda. Büyük bir kavga, kaos olmayacak ama karşı tarafın haklılığı da var. Ee, kızgınlığı da bundan sebep. Bir sıkıntın var şu an kalbinde. Ee, tutmuşsun böyle ayakkabıyı eline almışsın. Bir sıkıntın var ama dediğim gibi bu niyetindeki kişiyle alakalı. Eşin de olabilir bu kişi. Çünkü ikiniz bir çıkmışsınız. Eşin değilse de nikah bağı yoksa da ruh eşi bağlantısı var. İkiniz bir beden gibi çıkmışsınız arkadaşlar. Şimdi bu kişiyle e, alakalı bir sıkıntın var. Kavuşmak, barışmak, birleşmek, böyle bir istek olabilir. Evet, ilk başta da dediğim gibi bu kavuşma oluyor. Bakın bu kavuşma oluyor ama şurada bir üçüncü kişi var. Bakın siz burada sıkıntıyı tutmuşsunuz. Şurada da bir üçüncü kişi var. Üçüncü kişiye dikkat edin. Siz kavuşacaksınız. Sizin konuşmanızla, sizin kavuşmanızla e, bu sıkıntı yaratan ya da araya giren artık her kimse bu üçüncü kişi de meydana çıkacak olarak gözüküyor arkadaşlarım. Bir sıkıntı, bir yükün altında kalmışsınız iki kişi. Ama böyle iki kardeş gibi, iki kadın, iki arkadaş gibi. Ee, çözülmesi gereken bir problem var, çözülememiş ve bir sıkıntının altında kalmışsınız. Ee, ikiniz el birliğiyle çözüyorsunuz arkadaşlar bu sorunu. Bir de bu sorun maddiyatla alakalı olabilir. Böyle ikinizin aynı anda, belki de ortak, belki de kardeşiniz, elinize geçen bir parayla, aynı anda ele gelen bir parayla bu sıkıntıdan e, birazcık daha kurtulacaksınız gibi gözüküyor. Bak burada da tilki çıkmış bir tane ama pusuda bekliyor bu tilki. Hani sanki sizinle alakalı bir eylem olsun, bir adım olsun, bir şey olsun da e, bu kişi görsün. Bir açığınızı arar gibi. Yani sosyal çevrenizden, konu komşu da olabilir. Sürekli böyle e, sinsi sinsi takipte arkadaşlar. Tamam, eline bir şey geçmiyor ama sürekli de takip ediyor.
İki vaden kalmış. İki, iki vakit, iki vakit. Bak burada da büyükçe bir anahtar vermiş, görüyor musun? Büyükçe bir anahtar. İki vakit içerisinde ee, inşallah sıkıntı, problem çözülsün dediğin iş her neyse anahtar çözümdür. Ev, araba almak da olabilir. Ev alırsın, araba alırsın. İki vade içinde buna da kavuşabilirsin. Ama ev, araba almak değil, benim başka bir problemim var diyor isen iki vade içerisinde bu problem çözülecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Bursa'nın B'si çıkmış. Böyle bir kişiden bir hediye alıyorsun. Uzatıyor sana böyle canı gönülden. İsteyerek aldığı bir hediye e, seni de mutlu edecek inşallah. Evet. Hadi bakalım dilekler tutulsun arkadaşlarım. Bakalım tabağınız ne verecek bize. Şöyle iyice bir aksın. Ay, tripod. Yayının ortasında tripod kırıldı önceki videoda. Elimle devam ettim. <laughs> Yine tamamlamıştım. Gerçekten perişan oldum yani. Şükür ki şimdi tamamlandı. Arkadaşlar oturan atı görüyor musunuz? Şöyle çok güzel bir at. Üstünde de böyle bir melek var sanki. Görebildiniz mi bilmiyorum. Ee, bakın şurada bir at var. Şurada da üstünde de kanatları olan bir melek gibi çıkmış. Ee, at zaten senin muradın inşallah. Bir muradın gerçek oluyor. Ee, melek aslında duan da olabilir. Yani dualarının karşılığını da alacak olabilirsin. Ama şurada da elinde ışık tutmuş bir adam var. Ya ışık var ya mum var elinde. Ee, bu kişiden sana bir destek gelecek arkadaşım. Bu kişiden gelen destek ile evet muradına kavuşacaksın. Belki de bir beklentin, beklentini bir başkası gerçekleştirecek. Bir başkasının eliyle gerçekleşecek. İnşallah öyle olsun. Gerçekleşsin de. Senin elinde bir sigara, bir konuya üzülüyorsun. Kafanı önüne eğmişsin. Ee, zihnin çok karışık. Çok düşünmekten kaynaklı da olabilir bu durum ama gereksiz bir kaygı, gereksiz bir karanlık kalp çıkmış. Bak kalbin karanlık ama şu taraftaki kalbin aydınlık. Öncelikle sen kendi içinde çok fazla düşündüğün için olumsuz düşünüyorsun ama karşı tarafın kalbi apaydınlık çıkmış arkadaşlar.
Yani o biraz daha böyle e, şeffaf, daha rahat, kaygısız demeyeceğim çünkü barış olacağını biliyor ki zaten bak yolunda ağzında bekliyor. Gördün mü? Yolunda ağzında bekliyor. Barışın olacağına da e, fazlasıyla emin. Burada da bir faren çıktı. E, fare de tam merkezde eliyle sana bir şeyleri işaret ediyor. Yani bir yöne yönlendirmeye çalışabilir, bir fikrinle, düşüncenle alakalı e, seni yanıltmaya çalışabilir, yanlış yönlendirebilir. Birilerinin tavsiyelerine bakma. E, bakma, kendi kalbine bak. Çünkü eline bir ayna almışsın. E, tam da sana gelen kişinin karşısında e, empati yap. Empati yap arkadaşım. Hani ben olsam ne yapardım de. Acaba haklı mı de. Çünkü karşındaki kişinin de haklılık payı var olarak gözüküyor. Birilerinin lafına sözüne bakma. Kendi haksızlığını da kabul et. Karşı tarafın haksızlığını da dile getir. Böyle rahatlayacaksın. Böyle aradaki problemler çözülecek. Şurada da çok güzel bir kadeh kaldırmışsın. Bir mutluluğun, bir sevincin, bir başarın. Ve bu durumu da böyle iki kişi karşı karşıya oturmuşsunuz, konuşuyorsunuz arkadaşlar. Yani e, aileden birisi de olabilir. Oturmuş mutluluğu konuşuyorsunuz. Bir başarını, bir mutluluğunu konuşuyorsunuz. E, ve niyetindeki kişinin soru işaretleri senin de onun da aklında var. E, bunları konuşacağınız bir vade veriyor. Bir vade içerisinde bu konuşma aranızda gerçekleşecek gibi gözüküyor. Dileğin gerçekleşiyor bak. Dileğin gerçek, tuttuğun niyet gerçekleşti. Ama niyeti tutarken bile biraz belirsiz kalmışsın arkadaşım. Evet, birazdan harf ve zaman soracağız. Haydi bakalım. Şimdi genel enerjilere bir bakalım. Öncelikle senin enerjin, genel enerjin bize ne verecek bir bakalım. Aklındaki kişinin genel enerjisi nedir? Strateji yapıyorsun dedi sen. Strateji yapmaya çalışıyorsun, geri duruyorsun. Aslında kıskançlığın var. Bak kıskanmışsın.
E, fincanda da dedim ya, bir ayna tut. Empati yap. Hata sende de var mı? Birazcık bunları bil. Burada diyor ki bir şeyler senin kıskançlığın yüzünden de olmuş olabilir. Bunu bir e, algılaman lazım. Aradaki dengeyi kuracak olan sensin. E, çünkü bu ilişkide bereket kapısı sensin. İlişkiyi toparlayacak olan sensin. Düzenleyecek olan sensin. Ve bak ne diyor? Her şey senin elinde. Altın tutan bir kadın verdi. İkinci çakranı aç. Kalp gözünü, hissiyatını aç. Kendi kalbindeki düşüncelere bak ve e, kilit sende diyor arkadaşım. Olayı çözecek olan sensin olarak verdi. Kalp tutan kadın diye verdi ama, altın tutan kadın diye verdi ama e, karakter olarak verdi. E, beni izleyen erkek de olabilir. O sana gelen bir mesaj. Aklındaki kişinin enerjisine baktığımda bir bolluk enerjisi. Buyurun, burada da düşünen adam verdi. Belki de aklındaki kişi kadın ama düşünen bir karakter olarak veriyor. Ve diyor ki şu an yoğun derecede düşünüyor ve aranızdaki uzaklaşma aslında karşı tarafı e, birazcık üzmüş. Bak, altın tutan erkek verdi burada da karşılıklı. Her iki tarafta birbirinin bereket kapısı. Ve burada ruhen kişi size karşı kapıları zaten açık. Ruhen bir birliktelik var. Bunu eyleme dökmek isteyecek diyor. Aklınızdaki kişi bu ruhen var olan birlikteliği eyleme dökmek için çabalayacak olarak gösteriyor. Peki arkadaşlar, İş ile alakalı sizi neler bekliyor buna bakacağız. İki kart geldi. Aşk ile alakalı sizi ne bekliyor? İş ile alakalı asası dünya. Evet, kupa prensi. Bir istek var, bir plan var, bir beklenti var. Bu beklentiyle alakalı çizilecek yolun sonunda bir tamamlanma olacak dedi. Hedefini belirleyeceksin ve o yola ilerleyeceksin diyor. Bakın, para yedilisi, para üçlüsü, para ası. İstediğin eline geçecek, istediğine kavuşacaksın. Sonrasında asla etrafına rest çekme, asla küstahlık yapma, yükseleceksin. Yükselmenin getirdiği küstahlıktan kendini koruman lazım diyor arkadaşım İnşallah. Peki aşk ile alakalı sen de yara bere içinde kalmışsın karşı tarafta. Ama her iki tarafta birbirine aşık. Bak burada da kalp tutan bir kadın verdi. İnce ince düşünüyorsun. Sen kendin ihanete uğradığını düşünüyorsun. Sen haksızlığa uğradığını düşünüyorsun. Ama burada diyor ki e, arada bir haksızlık yok. Aradaki kavgaları bitirmen lazım. Kıskançlık enerjisini silmen lazım. Bir şeyler senin elinde arkadaşım. Sen istersen toparlanacak. Sen istersen toparlanacak, istemezsen toparlanma olmayabilir diyor. Peki aklındaki kişinin duyguları nedir, buna bakalım.
Korkuları var arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Şimdi diyor ki kırıldım. Ben kırıldım, ben haklıyım, bundan dolayı geri çekildim diyen bir aklındaki kişi var ama tam manasıyla da kaybetmekten korkuyor. Ee, adım atma isteği var arkadaşlar, yanlış yapmaktan korkuyor dedi. Ee, hep her zaman fedakarlık yapan taraf benim. Ee, zaten kendi sıkıntılarım var. Bir de bir daha fedakarlık ben yapacağım. Ee, yapmazsam kaybetmekten korkuyorum, yaparsam yanlış yapmaktan korkuyorum diyen bir aklındaki kişi var. Ama burada diyor ki aranızda kadersel bir bağ var. Aklımdaki kişi bunun farkında. O yüzden köşeye çekilmiş, biraz kaderin müdahalesini bekliyorum diyor. Duygular da bu şekilde imiş. Peki. Şimdi harf ve zaman soralım arkadaşlar. Evet, öncelikle haydi bakalım. Aldığım harfler sizde de aklınızdaki kişinin isminde ya da soy isminde olabilir. Öyleyse enerjiyle yüzde yüz uyumlanmışsınızdır. Öyle değilse size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Evet, gördüğüm, bütün net gördüğüm harfleri söyleyeceğim. İlk olarak bize hangi harfi verecek bakalım. Hangi harfleri? Hangi harfleri? Bursa'nın B'si, Denizli'nin D'si, Yozgat'ın Y'si. Net gördüğüm direkt. Şurada bir Edirne'nin E'si var arkadaşlar. Van'ın V'si var. Şurada bir Adana'nın A'sı var. Hatay'ın H'si var. Ordu'nun O'su var. Bu ne ya? Şuna bakın. Şurada gerçekten küçük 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 bütün harfleri verdi. İkinci harfimizi soralım. Evet, bir hurdacımız eksikti, o da geçiyor. Kapı cam da kapalı ama. Zeytin'in Z'si, e, Lüleburgaz'ın L'si, Sivas'ın S'si, Trabzon'un T'si. E'yi söylemiştim zaten, bakın. Görüyor musunuz? Bazı harfleri gerçekten böyle <clears throat> nokta nokta net veriyor. Benzettiklerimi söylemiyorum. Sadece net gördüklerimi söylüyorum. Üçüncü olarak soralım. Iğdır'ın I'sı arkadaşlar. Ee, nedir? Pırasa'nın P'si. İzmir'in İ'si de var yukarıda. Bu kadar vermiş burada. Söylediklerimi bir daha söylemiyorum. Evet, şimdi aklınızdaki kişiye odaklanın arkadaşlar. İsmini zikredin, yüzünü hayal edin. Onun enerjisine gireceğiz, soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soruyorum. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak? Bize zaman versin diyelim.
Farklı gördüğüm bir harf olursa da söylerim arkadaşlar. Bir dakika. Evet, şöyle bakalım. Farklı bir harf. Üzümün ü'sü var burada. Farklı bir harf olarak vermiş. Söylememiştim. Ömer'in ö'sü var. Bursa'nın B'sini söylemiştim galiba. Zaman görmek istiyorum. Zaman. Arkadaşlar beş rakamını vermiş. Aslında büyükçe de belirgin bir S var bakın. Yılan gibi çıkmış ama S'yi söylemiştim. beş rakamını vermiş. beş gün, beş saat, beş hafta, beş ay değildir, beş yıl değildir. Kahve bakımı ya da tarot bakımı ne olursa olsun uzun zamanı, uzun enerjiyi vermez arkadaşlarım. Yakın vade içerisinde, beşli bir zaman dilimi içerisinde beş gün, beş saat, beş hafta, beşli bir tarih, beşli bir saat de olabilir. Böyle bir zaman dilimi içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak görülüyor. Evet arkadaşlarım, e, kolektife bir bakım zamansız zamanaydı. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.